Bilmiyor.
1.8 en kötü.
Hayırlı olsun.
İsmail nereye indirdin İsmail?
Aha geliyor bir tanesi bize geliyor. Antene doğru gelen birileri var ha. Oha bu nasıl bir çaptı lan öyle? Ne taraftan diğeri geliyor? Ha. Onlar iki kişi değil ha. Oğlum bir spreyler attım kanki görmeni.
Öldüler öldüler. Benim de az ama.
Yerdeyim. Hakan önümü kapattın, düşebilirim her an.
İki kişi görüyorum. Tokilere indiler. İndiler.
Tokilere inanılacak. Kimleri aşağı atacağım çok merak ediyorum. Bakalım.
Ben iptal ettim.
Basmıyorum ya.
Yanımda biri mi var? Biriniz mi var? Ben başka bir ses başka. Ananı ne oluyor?
Bot.
Dört bir yandan sıkıyorlar lan.
Kaç.
Düştü. Bina düştü Hakan.
Bas. Koş koş koş.
Ne oluyor lan orada?
Geldim geldim. Gelmedim.
Devam devam. Geliyorum Hakan.
Ya yumrukla birini bayılttım adam.
En üst kat sol. Ulan.
<clears throat> Geliyorum geliyorum.
Gel gel Hakan. İki kişilere. Sağda sağda.
Siktir. Çapraz durmuşlar İsmail çapraz.
Kanki bir kişi kaldı. Neredesiniz oğlum?
Kanka ben oyunun başından beri yokum.
Ben daha geleceğim.
Hiç selam sabah bile yok anasını satayım. Bekleyin geliyorum.
Hakan gel. Kaçalım.
Çabuk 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 çabuk.
Kaç kaç çabuk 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 Hakan. Kaç kaç kaç. <laughs> En üst katta.
Nerede?
Araba geldi bir daha amına koyayım. Ya Ziya,
Ben.
Durun lan.
Ziya sen gel bizi kaldır çabuk.
Tamam, ses kasıyorum.
İki kişi oldular mı? Bundan kişi kalmış. Sanki iki kişi nerede? Nerede? Bırakmıyorum, bırakmıyorum Hakan. Tamam. Merdiven başında.
Biliyorum biliyorum iki kişilerdi.
Bombalayabiliriz aslında.
Dikkatli olun.
Ben bir kitleyim ben bir.
Sargı basıyor. Dur la çıkma Mahmut, bekle ben de bekle.
Yok yok yok. Yok. Kaçtılar herhalde.
Öbür tarafta lan sesi duydum.
Bu tarafta lan sesi duydum. Atlamış da olabilir. Camın kenarında da olabilir.
Hareket et.
Nerede?
Nerede? Nerede?
İçeride sağda. Vuramadım.
Amına koyayım. Helal
Mahmut aşağı in geliyor. Ha düştün mü sen?
Aşağıdayım ben de. Aşağıdayım. Ya Ziya'yı bulmaya çalışıyorum işte.
Dur ben aldım Ziya'yı.
Adam camdan atladı, adam camdan atladı.
Allah'ta atlarken biraz vurdum ha.
Ben Ziya'yı
Ziya.
Dur.
Ne yaptın abi?
Dur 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 dur. Şuraya dur. Aman oğlum.
Bir de yakın ama bize ha.
Bir gösterse ya.
Kaç. Kaya nerede? Aa.
Lan adam niye düşmedi la?
İyi iyi. Bir tane vurdum ve çok iyiyim ya.
Diğerleri?
Watch out! Watch out!
Tamam o. Bitti bitti yardır.
Anam.
Alana gidelim ya. Siktir et şuraya gidelim.
Araba geldi.
Aha.
Nereye? Nereye? Arabayla üstünden geçiyordu manyaklar ya.
Suya düştü öldü gerizekalı. Ölmedi mi? Suya düşmemiş.
Ben o ipneyi bitirmeye gidiyorum.
Kamyon arkası. Neyse.
Oğlum ölürsün lan. Peşindeyim Ziya.
Nerede o?
Arkanızı tutuyorum.
Oğlum kamyon arkası diyorum lan beyler. Arkası diyorum.
Watch out! Out!
Aşağıda duruyor. Adam aşağıda. Duruyor.
Ya koş. İsmail konumu atsana bir daha.
Kamyon arkası.
Atsana bir daha.
Kamyon arkası lan. Kamyon var ya köprünün sonundaki.
Watch out!
Tamam.
O onu halledersin orada. Ben darlıyorum onu. Ha senin durumun ne? Hah, hallet.